Özgür amca, el salla kameraya. İyi akşamlar. Ne bu? C B C B yüz yirmi beş mi? C B yüz yirmi beş. yedi bin kilometre. Krenaj mrenaj varmış. Güzel ya. Kafa mafa güzel. Allah kaza bela vermesin. C B F'in kardeşi. Artık C B F çıkmıyor. C B yüz yirmi beş F çıkıyor. İşte gidiyorum. on dakikada olsa ben özgürüm. on dakikalık özgürlük. on dakika sabah, on dakika akşam. Onun dışında işin kölesiyiz. Hayatın kölesiyiz. Bir de küfrediyor bak. Adamın önüne çıkıyor. Şerefsiz. Bir de küfrediyor yani. Lastik top gibi se- sekiyor revival bak. Sekiyor. Hop. Tik tok. Tik tok. Akşam kalabalığı. O ne? Para sayma makinesi mi dayı? Ha? Para o kadar çok mu? Kaçma, kaçma. Belli ediyorsun üstünde paranın çok olduğunu. En başta para sayma makinesi, ikincisi kırmızı mont, üçüncüsü koşar adımlar. Bu bende para çok demek. Hadi bakalım kapıştır.
Nerede kaldı benim X-Max'i dostum ya? Allah çekici spor. Allah çekici sporuna hareketlerine bak ya. Çekici sporun hareketlerine. Pandemide geçti şeyde ne o kısıtlamada geçti. Canımı kurtardı canımı. Allah. Var olsun ya. Bir şerit alta giriyor. Çevre yoluna çıkmış.